Evet, şimdi Çorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti, Çorum, Düzce, Amasya, Bartın ve Karabük İl Kongrelerine Vahdettin Köşkü'nden canlı bağlantıyla katıldı. Reform adımlarıyla ilgili hazırlıkların kamuoyuna sunma aşamasına geldiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, vizyonu olan tek parti AK Parti'dir, Cumhur İttifakı'dır. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedefleriyle biz buluşturacağız dedi.
Eğitimden sağlığa, ulaştırmadan enerjiye, spordan sosyal güvenliğe kadar her alanda Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılan hizmetlerin beş katını, on katını hayata geçirerek ülkemizi gerçek anlamda kalkındırdık. Üstelik bu kalkınma hamlelerini seksen bir vilayetimizin tamamına teşmil ederek istisnasız her bir insanımızın hayatına dokunarak yaptık. Siz her projemize karşı çıkanlara, her yatırımımızı engellemeye çalışanlara, her politikamızı eleştirenlere bakmayın. Hayata geçen her projeden onlar da faydalanıyor, her yatırımdan onlar da istifade ediyor, her politikanın hasılasını onlar da topluyor. Bugüne kadar girdiğimiz on beş ayrı seçimden bizi hep birinci olarak çıkartan milletimize karşı şükranlarımızı ifade etmenin yolu daha çok çalışmaktan, daha çok hizmet etmekten geçiyor. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerine kadar hem parti teşkilatları, hem hükümet, hem meclis grubu olarak var gücümüzle çalışarak milletimizin karşısına bir kez daha alnı ak, yüreği ferah olarak çıkacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının sonunda Çorum'daki partililere de hitap ederek yeni seçilen parti il yönetimini tebrik etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, Genel Başkanım, AK Parti'nin on dokuz yıldır kalesi olan Çorum'umuzdan sizlere sevgi, saygı ve hürmetlerimizi gönderiyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. İl Başkanımız Yusuf Ahlatçı ve gerek ara kademe kadın kollarımızı da göreyim. Evet, kamera kadın kollarımıza doğru şöyle bir yönelsin. Aynı şekilde gençlik kollarımızı da göreyim.
Divanda var Sayın Cumhurbaşkanım.
Hepsi orada değil canım. Ben salondakileri söylüyorum. Evet. Çorum malum evelallah yiğidin armağan olduğu yer ve iki bin yirmi üçte Çorum'u çok daha farklı göreceğimize inanıyorum. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Mahir Bey, siz de şöyle bir işaret buyurun. Allah yar yardımcımız olsun.